Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir vlog çekiyorum. Bugün günlerden cumartesi ve sokağa çıkma yasağı var. Bildiğiniz üzere bu karantina durumundan dolayı her hafta sonu olacakmış. Ee, şimdi ben bir vlog çekmeye karar verdim. Ee, aralarda açacağım. Şu an video izleyeceğim bilgisayarımdan. Şu şekilde. Açılacak birazdan. Bayağı bir parmak izi var. Ee, daha demin de sizler için bir makyaj videosu çektim. Belki bir birleştirebilirim. Veya şuraya görüntülerini koyarım. Şu an bunu izliyorum. Survivor'ı izliyorum. Ben şuraya sabitleyeyim. Siz de beni izleyin. Ben buralara müzik koyuyorum zaten. Canınız sıkılmasın diye.
Tatlı yemek Hiçbir şey yemedim.
Tam gir hadi gir. Tamam gir. Tamam gir.
Şunu yiyeyim sonra çekileceğim zaten param bitti.
Vallahi yemeyeceğim. Gir gir. Tamam gir hadi.
Babiş.
Şey üç yüz. üç yüz dedi. Mert üç yüz dedi. Abi elliyi bana atsana be. Bir şey yiyemez.
Hira.
Hı.
Satıyorum.
Gel güneşe çık biraz gel. Gel aşkım.
Satıyorum.
Tamam, bekle.
Gel babacığım. Gel güneşe çık aşkım. Otur biraz güneş al Hira. Geliyorum ben de. Hira.
Tamam. Kim aşkım? Hiç. Şu an arkadaşlar balkona çıktım. Bu şekilde. Ama hiç kimsecikler yok. Kargalar var. Oha, çok güzel, sürü halinde geziyorlar. Evet, burada da çiçeklerimiz var. Bakın bunlar çiçek verdi. O şekilde. <laughs> Video çekiyor.
Otur şuraya karşıma gel.
Ama orada çiçek var.
Olsun şöyle yaparız. İyi değil.
Buraya oturayım.
Gel şuraya otur. Güneş al güneş.
Dur, buradan daha güzel gözüküyor.
Gel burada güneş var gel. Gel aşkım gel. Toynak. Hira bak bunu güneşlendiriyor.
Hmm.
Bunları da güneşe çıkartayım mı? Toprağa getirelim ya Hira'ya.